Çankırı ve çevresi ikinci el araç piyasası iki bin yirmi beş. Bak şimdi, herkesin kafasında aynı soru. Bu araç piyasası ne olacak? Sıfır desen uçmuş, ucuz sıfır araba fiyatları bekliyorsun. Markalar kampanya diye lastik hediye ediyor ama arabanın fiyatı yine uçuyor. E haliyle dönüp ikinci el araba piyasası analiz yapmaya başlıyorsun. İşte o noktada karşına biz çıkıyoruz. Bugün seninle Çankırı, Bolu, Karabük, Kastamonu, Çorum, Ankara ve Kırıkkale hattında ikinci el araç alma rehberi hazırlıyoruz. Hazırsan kemerleri bağla, başlıyoruz. Çankırı deyip geçme, burada işler sandığın gibi değil. Evet, Ankara'ya bir saat ama buranın pazarı Ankara'dan bile canlı. Özellikle otomatik uygun fiyatlı araçlar burada bulunur. Çünkü millet memur, öğrenci, çiftçi, kimse D segmenti S U V'ye binip hava atma derdinde değil. bir nokta iki Clio, bir nokta dört Astra, L P G'li Symbol. Bunlar burada kral. Hafta sonları ikinci el araba pazarı dolup taşar. Adam arabanın kapısını açıp, bak koçum buna daha el freni çekilmedi diyor. Eh be abi, yüz elli bin kilometre olmuş, hala el freni çekilmediyse zaten sana helal olsun. Batı'da Bolu, burası başka bir kafa. Kayınço arabasını satıyor diye ilana koyuyor, temiz aile arabası yazıyor. Giriyorsun ilan detayına, tramer seksen beş bin T L yazıyor. E bu aile hangi rampada takla atmış acaba? Bolu'da açık oto piyasası araba fiyatları iki bin yirmi beşte Ankara'ya göre biraz daha uygun. Özellikle ticari araçlar daha hızlı el değiştiriyor. Çünkü Bolu esnafı araba işini bilir, söktak işine girmez. Kuzeybatı'da Karabük, burada işin rengi başka. Kastamonu ile yarışıyor. Özellikle Tosya minibüsleri hala iki bin model. Araba almak istiyorsan dikkat edeceğin şey şu: kaporta tırnak kontrolü. Karabüklü ustalar boyayı öyle bir tutturur ki ekspertiz bile kafayı kaşır. İkinci el araba alınırken dikkat edilmesi gerekenler listesinde ilk sırada Karabük boya kontrolü yaz, bak ciddiyim. Kuzeyde Kastamonu, Allah'ı var, uygun fiyatlı araç burada denk gelir. Millet köyden şehre göç ettikçe arabasını satışa çıkarıyor. Özellikle kışın S U V satışları artıyor. Yazın ise millet yazlığa, yaylaya çıkıyor. Araba fiyatları düşüyor. Burada alınabilecek iki el araba dersen tavsiyem bir nokta altı benzinli sedan al, L P G taktır, üç sene binersin. Doğuda Çorum, Çorum'un pazarı enteresan. iki bin yirmi beşte piyasası biraz şişmişti ama yazın gevşedi. Genelde enişte arabaları burada. Bunu kayınbirader kullanmıştı cümlesi pazarda standart. Sahibinden nokta com ikinci el araba ilanlarına baktığında satılık acil yazan ilan çoksa bil ki o hafta pazarda hareket var. Ankara ve Kırıkkale, başkent ve komşusu.
Oto pazarı Ankara zaten meşhur. Açık oto piyasası araba fiyatları iki bin beş verileri diyor ki, burada fiyatlar İstanbul'dan ucuz ama Çankırı'dan pahalı. Özellikle ikinci el araçlarda son durum nedir dersen, ekspertiz raporu olmayan arabayı kesin alma. Ankara esnafı pazarlığı sever ama hasarı da güzel saklar. Kırıkkale daha samimi mi? Orada bu araba kaza yaptı ama motoru diri diyeni bulursun, adam açık açık söyler. Ben severim o dürüstlüğü. Şimdi çok önemli. İkinci el araba pazarı ne olacak dersen, iki bin yirmi beş yazında fiyatlar biraz gevşeyecek gibi. Döviz stabil kalırsa, sıfır araç kampanyaları olursa ikinci elde kıpırdar. Özellikle yaz sonu hasat bitimiyle Kastamonu, Çankırı, Çorum hattında kamyonet ve S U V satışları artar. Araba piyasaları ne olacak diye gece uyuyamıyorsan, net bilgi, Eylül-Ekim gibi biraz daha hareketlenme olur. Piyasa kışın hafif durulur. Ama genele bakarsak sıfır fiyatlar düşmeden ikinci el çok düşmez. Şimdi bak, gerçeklerle yüzleşme zamanı. Bu kadar anlattım, bu kadar detay verdim. Sen hala abone olmadıysan, beğen tuşuna basmadıysan, şöyle tatlı mı tatlı bir yorum bırakmadıysan, YouTube algoritması ne yapıyor biliyor musun? Hmm. Kimse tepki vermemiş, o zaman bunu rafa kaldıralım. Bu video burada kalıyor, işsiz, yalnız, algoritmanın tozlu raflarında. Ama sen ne yaparsın? Abone olursun. Beğen tuşuna şöyle içten bir dokunuş yaparsın. Harika video diye yorum yapıştırırsın. O zaman YouTube diyor ki, bingo, bu video ilgi görüyor. Hop, algoritma bizi öne fırlatıyor. Üstüne bir de videoyu arkadaşına attın mı? İşte o zaman tebrikler. Bu video artık YouTube'un algoritma otobanında şerit değiştiriyor. Hem böylece bir dahaki videoda yorumlarda birlikte takılırız. İkinci El Araç Rehberi ekibine katıl, yolda yalnız kalma. Sen yoksan bir eksiyiz.